Anlar yaşıyor.
Peki hocam, gelelim şuna. Şimdi Türklerin, yani benim anladığım kadarıyla ülkelere göre belki ayırabiliyoruz. Milliyetlere göre de ayrı. Mesela bazı ilaçları bazı toplumlara veriyorsun, başka etki yapıyor. Aynı ilacı başka topluma veriyorsun, başka etki yapıyor. Şimdi mesela biz Türklere has böyle sürekli yanlış yaptığımız veyahut da yani yapmasak daha iyi olacak, yani genel topluma baktığımızda veyahut da bize has böyle bir işte yani sizin alanınızla ilgili özellikler var mı? Bilelim, düzeltelim.
Şöyle söyleyeyim, gerçekten Türk toplumu biraz son noktaya kadar beklemeyi tercih eden bir toplum. Yani bir takım şikayetleri var ama hekime gitmektense yandaki bir komşudan aldığı bir ilacı kullanmak ya da eczaneye gidip sıkıntısını söyleyip oradan aldığı ilaçlarla idare etmek gibi komşu yönlendiriyor.
Onu da komşu söylüyor zaten.
Bir takım sıkıntılar var. Bunlar neye neden olabiliyor? Türkiye'de gerçekten erken dönemde hastalık teşhisi sıkıntılı. Dolayısıyla gecikmiş vakalar bize başvuruyor. Ülserde olsun, reflüde olsun ki asıl burada üstünde durmamız gereken bunların meydana getirdiği şikayetler başka kötü hastalıklara ait şikayetler de olabilir. Yani bende gastrit var, yıllardan beri gastritim var ya da reflüm var diye geçiştirdiğiniz bir hastalık eğer hekim tarafından kontrol altına alınmadıysa bir başka hastalığa çevirme gibi sakıncalı durumlar var. Onun için lütfen kendimizde olan bazı belirtileri komşularla, dostlarla değil, hekimlerle de paylaşmamızda yarar var.
Peki o zaman bir tam vatandaş şeyini profesöre sorayım. Şöyle bir inanç var genelde. Mesela diyelim ki bir şey ağrıyor, sonra geçiyor. Sonra yine ağrıyor, sonra yine geçiyor. Mesela normal vatandaş tepkisi bunu fazla ciddiye almamak. Çünkü biz kendi kendimize diyoruz ki arkadaş sahiden bu çok kötü bir şey olsa gittikçe kötüleşir, beni acile kadar götürmez. Karnım ağrıdı, ertesi gün ağrıdım ağrımadı, ertesi gün ağrıdım ağrımadı. Ondan sonra işte hafta sonu biraz fazla içtik herhalde, yine ağrıdı. Şimdi bu normal bir davranış mı aslında?
Aslında baktığınızda normal davranış. Tabii ki her karnı ağrıyan hekime gittiğinde hem sistemi tıkayacaktır hem de gereksiz bir takım tetkiklere de neden olacaktır. Ancak şu var, eğer siz bir alkol alımı ya da sigara içimi ya da dışarıda farklı bir yemek yedikten sonra bunu hissettiyseniz ona bağlayabilirsiniz. Ama bu defaeten tekrarlıyorsa ve de uzun süreli devam ediyorsa burada artık o gün yediğiniz ya da içtiğiniz şeyle alakası yok.
Çok güzel.
Başka bir şeylerin devam ettiğinin belirtisi olur.
Yemeği evde yiyorsun, içki içmiyorsun, normal gidiyorsun ama 3 gün arka arkaya o ağrı devam ediyorsa git diyorsunuz yani.
Mutlaka bir hekime ulaşıp ya da gerçekten daha önce bu tür ilaçlar size tavsiye edildiyse bunlardan bir iki aldığınızda bu hadise düzeliyorsa mesele yoktur. Ama düzelmiyor, devam ediyorsa daha ciddi tetkiklerin yapılması gerektiğini tavsiye ediyorum.
Hocam yine o zaman bizden gidelim. Mesela Uğur Dündar Üstad sağ olsun, yani bir program yapıyor. Ben dışarıda hiçbir yemek yiyemiyorum. Belli bir süre sonra bu geçiyor ama. Bir de biz Türklerin şöyle bir inancı var. Yani bize hiçbir şey olmuyor. Mesela yerden bir şey aldığımızda biz onu üflediğimizde muazzam böyle bir mikroptan arıtma işlemi yaptığımıza inanıyoruz ve yiyoruz onu. Bu aslında bir dereceye kadar bize bir immün sistemin kuvvetlenmesi ve immünite sağlıyor mu? Yoksa biz kendi durumumuzu abartıyor muyuz?
Efendim burada önemli olan sizin sisteminizdeki direnciniz. Eğer direncinizi düşürecek herhangi bir probleminiz yoksa, ne gibi? Eğer midenizde daha önceden oluşmuş bir gastritiniz yoksa ya da bir başka ülser gibi hastalığınız, reflü gibi hastalığınız yoksa zaten bu tür hadiseler size çok fazla zararlı etkisi olmuyor. Zaten insanların günlük yaşantısında bu tür şeyleri yaşaması gerekiyor. Yani çok titizlenip de bütün hayatımızı da buna indekslersek sonuç itibariyle çok da zevkli bir yaşantımız olmaz. Bütün bu hastalıklardaki tedavi amacı da zaten kişinin yaşam kalitesini artırmaktır. Yani kişiyi alıp hiçbir şey yeme, hiçbir şey içme moduna sokmamaktır. Bunu sınırını iyi tayin etmek lazım. Tabii ki insanın vücudunun direncinin düştüğü durumlar var. Mevsim geçişleri buna bir örnek. İnsan vücudunun bazı direncinin kırıldığı noktalar var. Ya da sık sık asitli yiyecekler ya da gazoz tarzı asitli içecekler içildiği durumlarda siz sindirim sisteminizi bir şekilde sıkıntıya sokuyorsunuz. Bunun üstüne sizin dediklerinizi yaparsanız her halükarda mutlaka bir hasar oluşuyor. Bunu görmediğiniz için önemsemiyorsunuz. Halbuki elinizi devamlı bir yere sürttüğünüz vakit orada kızarmalar başlıyor. Buna devam ederseniz yara açılmaya başlıyor. Bunun gibi düşündüğünüzde görsel olmadığından insanlar biraz daha rahat, ancak bunun üstünde önemli durmak lazım.
Peki hocam, bir de şunu, şimdi ben bunu iyi ki buradasınız soracağım. Biz e-mail, hani bu zincir e-mailler var ya, herkes birbirine yolluyor. Onlardan bir tanesinde şöyle bir şey vardı ve çok insan bunu aslında denedi ve birbirine de söyledi. Şimdi diyor ki bende işte bir arkadaşımda reflü vardı diyor. Bende de reflü olmuştu diyor. Ben zeytini yani yedikten sonra, yani zeytinin dışını yiyor normal zeytin yer gibi, çekirdeğini çıkartacağına çekirdeğiniz böyle sivri taraflarını işte biraz törpüleyip mideyi, yani o şeyi işte boruyu yırtmasın diye zeytini öyle yediğinde, ki bu Afrika'da da esasında uygulanan bir şeymiş. O mide asiti o zeytinin üstüne gittiği için yukarı çıkmayı falan böyle bir açıklamalarla. Böyle bir şey duydunuz mu? Veyahut da böyle hakikaten koca karı tedavisi diyebileceğimiz. Ya zeytini yutsa adam işe yarar mı yaramaz mı? Ben denemedim çünkü şey yok.
Zeytin üstünden gidelim isterseniz.
Gidelim.
Önemli olan o yutulan zeytinin sayısı ve nasıl çıkacağı aslında.
Problem mideye olan yararını tartışılır. Yani bu gerçekten kanıtlanmış bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ama buna benzer pek çok tedavi var. Bizim bu tür pek çok tedaviye, halk arasında kullanılan tedaviye bakış açımız şu. İnsana zarar vermeyecek her türlü şey yapılabilir. Ama bu bahsettiğiniz konuda eğer sayıyı artırırsanız o zeytin çekirdeğinin geçeceği bazı dar noktalar var. O dar noktalarda bir problem yaratırsa kişi çok daha farklı nedenle doktora başvurabilir.
Akşam yediğin hurmalar meselesi gibi.
Çok kötü sonuçlara neden olabilir.
Peki hocam mesela diyelim.
Bu bir sindirim sistemi sonuçta.
Peki hocam şimdi siz bir bilim adamısınız. Adam hakikaten diyelim ki, çünkü bu yani şurada bir mantık görebiliyor musunuz? Evet, o zeytin çekirdeğine hakikaten saldırırlar ve bir rahatlama yaratır. Ufak bir zeytin çekirdeğini yutuyor adam. Bunda da bir şey görmüyor. O da normal yola çıkıyor. Adam da diyor ki ya bu benim şeyimi aldı yani. Hani o zaman yapsın diyorsunuz.
Bir problem yok. Eğer kendisine zararı olmadığı sürece yapabilir. Ama bunun yerine daha sağlıklı yiyecekler, mideyi koruyucu yiyecekler ve içecekler var.
Mesela. Çok mesela.
Örneğin sigara, kahve, alkol mideye zararlı. Bunları içmeyeceksiniz. Ancak açık çay ya da <laughs> peki bunlar <laughs> eğer mideniz sağlamsa, mide yüzeyinde bir mukozada hasar yoksa bunların size bir sıkıntısı olmayacaktır.
Bunları da en güzeli beraber yapmak.
Ama hastalık varsa bunlar asit miktarını artıracağı için ciddi lezyonlara, belki ameliyata kadar gidecek durumlara neden olacak. Onun için